Evet arkadaşlar, e, Ortaköy'de işim bitti. Şimdi eve döneceğim. Yalnız ayaklarım sırılsıklam ıslandı. Yağmura yakalandım. Halen de hava kapalı, inşallah e, yolun devamında yine yakalanmam. E, ayaklarımı kurutmaya çalıştım ama bir kafede oturdum biraz, işte kumpir pasta Ortaköy'e gelmişken. Çay kahve ama yine de kurumadı. Biraz da timelapse çektim burada. Zaten görürsünüz videoda. Bakalım, yol uzun. Motorla devam edelim eve. Sonra kurulanalım ve biraz dinlenelim. Erken sabah çok erken kalktım. yedide kalktım. Gece de pek uyuyamadım. Uykusuzum. Bugün işim vardı çünkü. Hadi bakalım. Gidelim eve, dinlenelim. Görüşürüz.
Efendim ne yaptınız?
Selam gençler tekrardan. Cennete geldik. Cennetin kral çantası, çantacısı Çınar'ın yanındayız. Çınar Çanta.
Tek rakibim gene kendim.
Tek rakibi şurada ama şey var. Çınar ayakkabısı var. İsmini çalmışlar Çınar. He? Şu karşıda Çınar ayakkabısı var. Ama senden sonra açtı onu, ben biliyorum. Evet, tek rakibi vardı. O da kapandı. Aksaray'daki rakibi. Bir tek sen kaldın. Kapandı biliyorsun.
Aynen, bir tek ben kaldım.
O da bayağı büyüktü yani. Okul sezonu çantaları gelmiş. Ucuz ve kaliteli çanta isterseniz cennetten alabilirsiniz.
Ucuz bir şey yok. Parası olan gelsin.
Ee, ve ayrıca arkadaşlar e, benim ismimi verdiğinizde böyle bir kampanya yapıyoruz. Eğer buraya geldiğinizde benim evet yüzde on indirim.
Bu videoyu izleyip gelenlere yüzde on. Yüz, tam yüzde on indirim.
Çınar söyledi.
Şu anda şu anda yüzde on indirimle satıyor.
Bak, şu anda. Evet. Benim ismimi verenlere tamam.
Şu andan itibaren ilk gelen alır.
Tamam mı? Videoyu yükleyeceğiz.
Özlem, şuraya baksana.
Akşam yükleyeceğiz. Canlı yayın değil Çınar. Nasıl şu anda gelecek?
Canlı yayın olmazsa zaten kabul etmiyorum. Şu anda gelen yüzde on indirim.
Canlı yayın değil. Akş- akşam yüklüyoruz.
Bu videoyu izlerken ona göre izleyin.
Şöyle yapalım.
Tarihlere iyi bakın.
Kampanyayı şöyle yapalım.
Şu anda saat üç.
Yok şöyle yapalım.
beşe kadar kardeşim, beşe kadar.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Daha farklı bir kampanya yapalım.
Biz de öyle yani.
Daha bu beşe kadar bu video yüklenmez zaten.
Yüklenmesin. Ben de zaten kampanya yapmak istemiyorum. Zaten fazla elimde çanta yok.
<laughs> Hayır hayır şöyle yapalım.
Ya bir şey yapmayalım.
Ee, şöyle bir kampanya yapalım.
Hacı. Patron benim. Buranın patronu benim. Onu söylüyorum.
<laughs> Çınar'a sabahtan beri Urfa dürüm ısmarlatamadık. Adam bize Kürt böreği ısmarladı. Kürt böreğiyle kandırdı bizi.
Çanta yüz kırk yüz elliye çıkıyor. Ben de senden almam lazım.
Maalesef.
Ben
Kampanya da yapamadık bu sefer.
bunun üzerine yüz elli lira.
Bakalım bir dahakine kampanya koparmaya çalışacağım sizin için.
Sonra taksit yapayım. Nakit verdiği zaman gelsin. Biz öyle yapmıyoruz.
Çantalarda indirim kapmaya çalışacağım. Onun dışında zaten pahalı bir yer değil ama yine de bir kampanya koparsaydım iyiydi. O zaman biz böreğimizi yemeye devam edelim. Tekrar görüşürüz.